İnsanlık tarihinin en zor sınavlarından birini veriyor. Salgının adı Covid-19, ölümcül bir koronavirüs. Vaka sayıları ve ölümlerin sayısı ne yazık ki yüzlerle, binlerle anlatılamayacak kadar fazla ve günden güne gitgide artmaya devam ediyor. Sağlık çalışanları ve doktorlar bu virüsle adeta bir savaştaymış gibi ön cephede savaşıyorlar. Kendi hayatlarını da riske atıyorlar. Ve bu ortak savaşta ne yazık ki birçok trajik hikaye gizli. Gelin birlikte bu trajedilerin, hikayelerin sayfalarını aralayalım. Onlardan birisi 48 yaşındaki öğretmen Murat Şit. Murat Şit koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Geriye ailesi ve yetiştirdiği binlerce öğrencisi kaldı.
Güzel yaşadı diyorum. Güzel öldü ama tabii bizim için her şey yarım kaldı. Çok hayalleri vardı.
İki çocuk babasıydı ama kendi çocuğu gibi binlerce öğrenci büyüttü. Belki koronavirüs onu hayattan kopardı ancak geride yetiştirdiği fidanlar kaldı.
Bizim ilk görev yeri Diyarbakır'dı. Diyarbakır'da ilk evlendik. Bazen işten gelir balkonda bekliyorsunuz kendisini. Geldi, binaya girecek. Bekliyorum, bekliyorum, Murat Bey gelmiyor. Balkondan bakıyorum ki <laughs> apartmanın çocuklarıyla oynuyor, saklambaç oynamış, bilye oynamış. Hakikaten çocuklara çok düşkün, mesleğini de çok seven biriydi. Uzun süre öğretmenlik yaptı. En son görev yeri Sancaktepe'de ilçe Milli Eğitim'de şube müdürüydü. İşine gerçekten aşık biriydi.
Öğretmen Murat Şit 48 yaşındaydı. Kurban Bayramı'nda koronavirüse yakalandı.
Kurbanda yorulduğunu, güneşte kaldığını, yani bedensel bir yorgunluk olduğunu düşündü. 2 gün sonra test yaptırmaya gitti, şikayetlerinden 2 gün sonra. Onun hem testi pozitif hem de akciğer tomografisinde tespit edildi bu hastalık. Bir haftası bittikten sonra 112'yi aradım. Eşimin durumunda düzelme olmadığını, tedaviye yanıt vermediğini, şikayetlerin aynen devam ettiğini söyledim.
Günler süren yoğun bakım sürecinin ardından çok sevilen öğretmen Murat Şit hayata gözlerini yumdu.
Doktor hanım aradı, yoğun bakım doktoru. Kalbinin durduğunu, çalıştırmaya çalıştıklarını ifade ettiler. 3'e 5 kala da tekrar aradılar ki bir daha durdu, çalıştıramadık. Kaybettik.
Murat Şit'ten geriye çok sevdiği ailesi ve emek verdiği öğrencileri kaldı. Bir de kızı Merve ve oğlu Muhammed'le birlikte yaptığı bu puzzle.
Bir puzzle'ın parçalarını birleştirmek gibidir hayat, çaba ve emek ister. Murat Şit koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetmeden önce bu puzzle'ı tamamlamıştı. Puzzle'ın son parçası eksik kaldı. Tıpkı ailesi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden Murat Şit'in ardından eksik kaldığı gibi.
Binlerce öğrencinin üzerinde emeği olan Şit'i uğurlamak isteyen çoktu. Ancak ailesi başkaları da koronavirüse yakalanmasın diye ne taziye çadırı kurdu ne de mevlüt okuttu.
Düşünün yani morgun kapısındasınız, gasilhanenin önündesiniz, mezarlıktasınız ve kızım babasına çok düşkündü. Yani biz Merve'yi kaybettik o durumda. Orada bile ben kızıma sarılmışım, insanları itiyoruz. Merve babaannesine, babaanne gelme, yaklaşma. Çünkü bilmiyoruz. Ve gerçekten 3 gün sonra da kızımın testi de pozitif çıktı şikayetleri başladığında. Bu hastalığın yayılmasının en büyük etkeni ve düğünler, cenazeler buna davetiye çıkaran durumlar. Ve şey yapmadık, taziye yeri, cenaze yeri de açmadık. Geleneklerimizde evet Kur'an hatimler, işte hatim programları, 40'ıdır, 7'sidir, işte 52'sidir bir geleneklerimiz de var, mevlüt okumadır. Hani kaybettiğimiz kişinin ruhuna hediye göndermek. Bu olmadığı zaman da oluyor. Bunun en büyük örneği Murat Bey'in gidişi. Halkımız bu tedbirlere cidden uysun. Yoksa her şey yarım kalacak. Sevdiklerinizi tek tek kaybedeceksiniz. Birçok şeyiniz yarım kalacak. Telafisi mümkün olmayan yaralar açılacak. Ve hep kanayan bir yaranız olacak. Yani her şey yolunda gitse de eksik olacak. Mutluluğunuz eksik, sevinciniz eksik.
Koronavirüs en çok yaşlıları ve kronik hastaları tehdit ediyor. Onları korumak her birimizin görevi. Hamdi Yıldız 85 yaşındaydı. Çocuk ruhluydu, enerji doluydu, hayatı çok seviyordu. Koronavirüs onu ne yazık ki aramızdan aldı. Ondan geriye çok sevdiği torunları kaldı. Onunla son kez vedalaşamadılar bile.
Allah'tan sağlık, sıhhat, efendime söyleyeyim, hayırlı, bereketli rızıklar.
Amin.
Babamı kaybetmiş gibi. Öyle hissettim. Bir virüs geldi, en sevdiğimizi elimizden aldı.
Yanında olmak isterdim. Elini tutmak isterdim.
Belki torunlarıyla geçirecek daha çok zamanı vardı. Eski günlerde olduğu gibi gitarı eline alacak, çalmayı bilmese de tıngırdatırken güldürecekti onları. Hamdi Yıldız koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Ondan geriye çok sevdiği eşinin mezarının başında çektirdiği bu son fotoğrafı kaldı.
Babaannemin mezarına gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
O zaman maskesini takmış fakat burnunun altındaydı. Keşke düzgün takıyor olsaymış.
Evet.
Hamdi Yıldız her sabah uyandığında bu mahalledeki apartmanlarda yaşayan çocuklarını ve torunlarını ziyaret eder, onlarla vakit geçirirdi. Koronavirüs onu hayattan koparınca cenazesi bu mahalleye giremedi bile. Torunları ve çocukları onunla vedalaşamadı.
Evinde ölmek istiyordu. Beni yoğun bakımlarda bırakmayın diyordu.
Bir mevlüt okutamadık ardından. Hatta şöyle cenaze namazını dahi camide kıldıramadık. Evinin önünde yakınlarıyla, çevresiyle vedalaşamadı.
85 yaşındaki Hamdi Yıldız'ın koronavirüse yakalandığını kimse tahmin etmedi. Torunu Büşra Yıldız dedesini hastaneye götürdü. Onlar hastanedeyken ailedeki diğer üyelerde koronavirüs semptomları görülmeye başladı.
Dedem 85 yaşında, ağır kalp hastası. Daha önce bypass ameliyatı geçirmiş bir kalp hastası. Bir gribal enfeksiyon belirtileri göstermeye başladı aslında. Hastalığı gittikçe kötüye gidiyordu. Ve bu süreç içerisinde ilk yattığı gibi değil. O 4-5 günlük sürecin sonunda da beklemediğimiz bir şeyle karşılaştık. Beyne pıhtı attı.
O hastanedeydi. Evdeydik. Evden çıkamadık. Oğlum da Covid'ti. Ben de her birimiz ayrı odalarda kaldık. Hastanedeyken telefonla görüşüyorduk. İlk baştan çok iyi olduğunu söyledi. Sonra da dedi ki dizlerim dedi bütün cansız oldu dedi. Yani kendimi ayakta tutamıyorum dedi. Ben iyi değilim dedi.
Hamdi Yıldız 5 gün entübe kaldıktan sonra hayata veda etti.
Aklıma hiç gelmiyordu kesinlikle yani bunun böyle ne bileyim ben çok iyiydi. Yani bir şey alacağı zaman bizden önce koşuyordu yani. Böyle yani hiç yorgunluk bilmezdi adam yani böyle kayınpeder.
85 yaşında olmasına rağmen hiçbir şekilde yerinde durmuyordu. Hatta onun enerjisine hepimiz çok hayrandık. Yani bir anda güçten düştü ve maalesef o sürecin sonunda onu kaybetmiş olmak çok üzücüydü. Yani dedemin öldüğünü kabullenmek hepimiz için çok zor oldu.
Dedelerini babaları yerine koyan torunları ise onun hatırasıyla yaşamaya devam ediyor.